Şişirilebilir model diye adlandırdığımız daha gelişmiş olan penis protezleri, yani mutluluk çubuğu modelleri iki parça veya üç parça olarak şekillendirilmiştir. Genellikle ve sıklıkla kullanılan klasik model üç parçalı şişirilebilir penis protezidir. Bu örnekte sizlere bu penis protezini modelleyerek tanıtmak istiyorum. Şurada gördüğümüz ve şişirilmediği zaman yumuşak kıvamda olan, eğilip bükülebilen penis çubuğu, mutluluk çubuğu ya da penis protezi iki çift, yani bir çift ya iki tane olarak penis içerisine yerleştirilen ve ereksiyonu sağlayan kısmı temsil etmektedir. Öte yandan burada bir skrotum, yani testis yumurta torbası içerisinde modellenen bir su rezervuarı ve bir de pompa mekanizması vardır. Pompa mekanizması cinsel ilişki gerektiği zaman çalıştırılmakta, bir parmakla, iki parmakla sıkılarak pompa çalıştırılmakta ve hazne içerisinde birikmiş olan su penis modeline, yani mutluluk çubuğunun içerisine yönlendirilmektedir. Bu pompalama hareketi devam ettikçe penis görevi gören ve şişirilebilir adını verdiğimiz hazneye su dolmakta ve nihayetinde son derece sertleşmiş, ilişkiye hazır bir penis şekli almaktadır. İşlem bittikten ve tekrar yumuşak görünüm kazanılmak istendiği zaman bu skrotum, yani testis torbası içerisindeki bir başka düğmeye basıldığında e, hazneden penis protezine gelmiş olan su geri gitmekte ve kişi elle penisi sıkarak, bir yandan eliyle penisi sıkarak bunun içindeki suyu tekrar torbaya, hazneye göndermektedir. Bu işlemin sonucunda doğal, yani yumuşaklığını kazanmış, ereksiyonunu kaybetmiş bir penis gibi modelimiz tekrar yumuşak halini almaktadır. Dolayısıyla bu tip penis protezleri, yani şişirilebilir penis protezlerinin en önemli avantajı dışarıdan fark edilmemesi, sadece istenildiği zaman sertleştirilerek kullanılabilmesidir. Ancak bunun getirdiği, bu yapının, bu teknolojinin getirdiği bir maliyet fazlalığı söz konusudur. Bükülebilir protezlerden daha pahalıdır. Bir ikinci problem de belki kanallarda oluşabilecek tıkanıklık ve mekanik arızalar sebebiyle yüzde beş oranında revizyon, yani tamir gerektirebilmesidir.